otuz yedinci sorudayız. Sosyal mesafe Covid on dokuzu kontrol etmek için kullanılan temel yöntemdir. Ve okulların kapatılması, evden çalışma politikaları gibi stratejilerle potansiyel olarak enfeksiyon bulaştırabilecek temasların azaltılmasını içerir. Blah blah is a fundamental method and includes blah blah diye kabaca bir cümle bekliyorum arkadaşlar. Çünkü içinde went ve e, went ve fakat olan cümleler genellikle benzer sırada devam ediyor. Buna göre seçeneklere bakabilirsiniz. Yani and'i ortalarda arayıp e, seçenekleri öncelleyebilirsiniz. Biz burada sırayla gidelim. Adana seçeneğine bakıyorum. Social distancing is one of the most widely used. En çok kullanılan yöntemlerden birisidir diyor. Ama soru kökü yöntemdir diyor. Elendi bu seçenek arkadaşlar. Social distancing is the prevalent method implemented to stop. Ee, sosyal mesafe Covid on dokuzu engelleme için kullanılan yaygın yöntemdir. And covers school closures or work from home policies intended to eliminate contacts. Eliminate contacts yani e, temasları sonlandıracak, yok edecek e, policy'leri içerir diyor arkadaşlar. Yakın bir seçenek ama bakın şu azaltmak yerine burada eliminate kullanılmış. Bunu bekletiyorum bu seçeneği. Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Social distancing, which is the most widely used method to contain coronavirus, uh, COVID nineteen pandemic. Ee, pandemiyi kontrol altına almak için kullanılan en yaygın metot olan sosyal medya. Bakın en yaygın metot olan sosyal mesafe diyor. Kullanılan temel yöntemdir demiyor da biraz daha farklı gidiyor. Bir de bu seçenekte so that var arkadaşlar. Sın diye, mak için gibi e, anlamlara geliyor. Ancak soru kökünde bunlar yok. Buna göre bu seçeneği eliyoruz. Denizli seçeneği being the fundamental method resorted to, resort to başvurmak, kullanmak anlamında. In the attempts to eliminate potential contacts that cause COVID nineteen pandemic. Covid on dokuz e, salgınını, salgınına sebep olan temasları, potansiyel temasları yok etme çabalarında kullanılan temel yöntem olan diyor. Bakın burada fazla kelimeler var arkadaşlar. Buna göre bu seçenek de eleniyor. Edirne seçeneği social distancing is the main tool used to control COVID nineteen. İyi gitti buraya kadar bakın. Ee, Covid on dokuzu kontrol altına almak için kullanılan temel yöntemdir ve involves içerir şunu şunu şunu. Doğru seçenek Edirne seçeneği. Evet, otuz sekizinci sorudayız.
Okuyorum arkadaşlar soruyu. Ee, ister doğal olsun, ister insan kaynaklı, iklim değişikliği pek çok yerde binlerce insanı açlık sınırıyla karşı karşıya bırakan bırakan uzun süreli kuraklıklara sebep olmaktadır. Evet, ister ister yapısı bırakan e, ifadesindeki sadeleştirme, bunları görmemiz gerekecek. Bakalım. Adana seçeneğine bakıyorum. Thousands of people are face to face with starvation, starvation owing to climate change. Binlerce insan iklim değişikliğinden dolayı açlıkla yüz yüzedir. Which not only, ki bu sadece doğal olaylardan değil aynı zamanda insan eylemlerinden kaynaklanmaktadır diyor. Soru kökünü karşılamıyor. Bursa seçeneği. Climate change which results from both natural events and human related activities. Yani hem doğal olaylardan hem de insan e, aktivitelerinden kaynaklanan iklim değişikliği diyor. Ama ister ister şeklinde değil arkadaşlar. Ceyhan seçeneği long periods of drought in a, in a lot of places caused by climate change. E, iklim değişikliğinden kaynaklı uzun kuraklık dönemleri which is either or, ya şundan ya da şundan kaynaklanan diyor arkadaşlar ama soru kökü bakın ister ister diyor. Denizli seçeneği. Climate change whether natural or human induced. Evet, istediğimiz e, ifade burada. İster doğal ister insan kaynaklı olsun. Yani induce sebep olmak anlamında arkadaşlar. Is causing prolonged droughts. E, uzun kuraklıklara sebep olur. In many places which leaves thousands. Bakın e, which leaves thousands ifadesi de şurada beklediğim e, sadeleştirmeyi karşılıyor. Buna göre Denizli seçeneği doğru cevap. Edirne seçeneğine bakalım. No matter whether it's caused by human activities or not. Yani e, no matter whether ister e, insan aktivitelerinden isterse doğal şeylerden kaynaklansın. Climate change is responsible for den sorumludur diyor arkadaşlar. Bir de as a result of long term droughts, uzun süren kuraklıkların sonucu olarak şeklinde bir ifade var. Bu ifadeler soru kökünde olmadığı için e, bu seçeneği de eliyoruz. Evet, otuz dokuzuncu soruyla beraberiz. E, şimdi sorumuzu okuyacağız. bin sekiz yüzlerden itibaren bilim insanları okyanus yaşamı hakkında çok büyük miktarlarda bilgi toplamaya başladılar ve bu da gezegenimizin okyanuslarının önemi hakkındaki bilgimizi artırmıştır.
Bakalım arkadaşlar. Having collected a huge amount of data on oceanic life during the eighteen hundreds. Uh, having collected yapısı ne anlam veriyordu hatırlar mısınız? Ee, topladıktan sonra veya toplayan olarak da çevirebiliriz arkadaşlar. Yalnız soru kökümüz e, toplamaya başladılar şeklinde bir ifade bulunduruyor. Bursa seçeneği. From the early eighteen hundreds, scientists began to gather immense amounts of data about marine life. Ee, bakalım okyanus yaşamı hakkında çok büyük miktarlarda bilgi toplamaya başladılar. Began to collect from the early eighteen hundreds. Okay, şu ana kadar tamam. Increasing our insights about the importance of the planet's oceans. Ki bu da ya da ve bu da gezegenin okyanusları hakkındaki bilgimizi e, artırmıştır. Doğru cevap Bursa seçeneği. Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Prior to dedi arkadaşlar. Prior to önce demek. O yüzden eleniyor bu seçenek. Denizli seçeneği. Since uh, the eighteen hundreds, a remarkable amount of insights has been collected regarding marine life and this furthered our understanding of. E, evet bu seçenek biraz e, yakın gibi gözüküyor ama bakın şu şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Ve bu ve bu e, kullanımı var burada ama soru kökünde ve bu da şeklinde bir anlam var. O yüzden e, elenir. Zaten bu, bu seçenek a remarkable amount of insight has been collected. E, o yüzden bu seçenek zaten direkt olarak eleniyor. Edirne seçeneğine bakıyorum. As of the first part of the eighteen hundreds, e, bu şekilde demiyor. Yani bin sekiz yüz yılların ilk kısmından sonra demiyor. E, bu durumda Bursa seçeneği doğru cevap. kırkıncı sorudayız. During the last ice age, relatives of the elephant, the mammoth, the mastodon, along with other mammals, grew to enormous size and roamed the ice-free regions in many parts of the northern hemisphere. Bakalım arkadaşlar. Edirne, Adana seçeneğine bakıyorum. Fillerin, mamutların ve mastodonların yaşayan e, son memeli akrabaları en son buz devri boyunca kuzey yarımkürenin buz olmayan yerlerinde hüküm sürmüş ve çok büyük boyutlara ulaşmışlardır. Ee, hüküm sürmüş ve çok büyük boyutlara ulaşmışlardır. Ee, yakın duran bir seçenek tutuyorum. Bekleyeceğiz. Bakacağız. Bursa seçeneğine bakıyorum. En son buz devri boyunca filin akrabaları olan Mamut ve mastodon diğer memelilerle birlikte e, Adana seçeneğine tekrar dönüyorum arkadaşlar. Fillerin, mamutların, mastodon yaşayan son memeli akrabaları olan akrabaları pardon en son buz devri boyunca. E, şimdi Adana seçeneğinde along with ifadesini göremiyorum. Ancak Bursa seçeneğinde birlikte olarak görebiliyorum. Bu durumda e, Bursa seçeneği daha yakın görünüyor. Çok büyük boyutlara ulaştılar. Grew to enormous size and ve kuzey yarımkürenin buz olmayan pek çok yerinde dolaştılar. Roamed the ice-free regions in many parts. Evet. Bu seçenek doğru cevap. Diğer seçenekleri inceleyelim. Ceyhan seçeneğine bakıyorum. En son buz devrinde bazı diğer memeliler gibi fil e, gibi şeklinde bir ifade yok. Denizli seçeneği. En son buz devrinde bütün memelilerle beraber fil, bütün memelilerle beraber e, değil, diğer memelilerle beraber olmalı. Edirne seçeneği en son buz devrine özgü bazı hayvanlardan olan fil. Bakın burada bir e, tanımlama var ama soru kökünde bu tanımlama yok. Bu durumda Bursa seçeneği doğru cevap. kırk birinci sorudayız. In the early twenty-first century, about two thousand two hundred fifty million people were directly employed by the commercial fishing industry. yirmi birinci yüzyılın başlarında yaklaşık iki yüz elli milyon kişi direkt olarak e, ticari balıklık, balıkçılıkta görevliydi. And an estimated one billion e, people depended on fish for nutrition ve yaklaşık bir milyar kişi beslenme için balıkçılığa bağımlıydı gibi veya balığa bağımlıydı gibi bir ifade arkadaşlar. Bakalım. yirmi birinci yüzyılın birinci çeyreğinde balık sektöründe çalışan insanların sayısı, ee, çalışan insanların sayısı şeklinde gitmiyor arkadaşlar soru kökü. Bursa seçeneğine bakıyorum. yirminci yüzyılın başlarında balıkçılıkla uğraşan insanların sayısının ortalama olarak olmasına rağmen, rağmen yok soru kökünde. Ceyhan seçeneği yirminci yüzyılın başlarında yaklaşık iki yüz elli milyon kişi direkt olarak ticari balık sektöründe görevliydi. Okey, iyi gidiyor. Ve yaklaşık bir milyar insan beslenmeler için balığa bağımlıydı. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. Denizli seçeneğine bakıyorum. Yaklaşık e, olarak iki yüz elli milyon insan yirminci yüzyılın başlarında yoğun bir şekilde balık sektöründe çalışıyordu. Fakat fakat ama soru kökünde and var arkadaşlar. Eliyoruz. Edirne seçeneği yirminci yüzyılın birinci çeyreğinde ortalama olarak iki yüz elli milyon kişi öyle ya da böyle balık sektöründe görevliydi. Öyle ya da böyle ifadesi soru kökünde yok. Buna göre elenir. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. kırk ikinci sorudayız. Once harvested potatoes, even under ideal conditions.
Yani hasat edildikten sonra veya toplandıktan sonra ideal koşullarda bile patatesler keep for only a few months before they sprout and they are vulnerable to mold and decay. Yani bozulmadan önce birkaç ay, sadece birkaç ay dayanırlar gibi e, veya sprout ne olabilir arkadaşlar, bilmeseniz bile bu soruyu çözebilirsiniz. Bakalım. Hasat edildikten sonra patatesler ideal koşullarda bile, bakın iyi gidiyor, filizlenmeden önce sadece birkaç ay dayanırlar ve çürüme ile küflenmeye açıktırlar. Evet, doğru cevap Adana seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. İdeal koşulların sağlanmasına rağmen şöyle bir e, yani bu şekilde bir ifade yok soru kökünde. Ceyhan seçeneği ekildikten hemen sonra ideal koşullarda birkaç ay içinde, bu şekilde gitmiyor arkadaşlar. Denizli seçeneği hasattan sonra patatesler normal koşullar sağlansa bile, sağlansa bile demek için although, even though, even if gibi bir bağlaç olmalı. Edirne seçeneği toplandıktan sonra patateslerin birkaç ay içinde tüketilmeleri gerekir. Gerekir ifadesi soru kökünde yok. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap.